Adem hocam, Ahlaksızlık nasıl normalleşti?
Sor gelsin. Çünkü herkes kuyruğu şeytana kaptırdı hocam.
Nasıl yani hocam?
Bak sana bunu bir hikayeyle açıklayayım. Tilkinin biri bir gün kuyruğunu kapana kaptırmış ve koparmış. Onu gören başka bir tilki demiş ki kuyruğun kopmuş, geçmiş olsun. Nasıl oldu bu iş? O da cevap vermiş. Korkmana gerek yok. Sadece ben kuyruğumdan çok sıkıldım ve onu kestim. Kesince de inanılmaz rahatladım. Şimdi kendimi kuş gibi hissediyorum. Hatta sen de kes bak, ne kadar eğlenceli olduğunu gör. Tilki ona inanıp kuyruğunu kesmiş. Fakat ne bir eğlence görmüş ne de bir lezzet duymuş. Aksine çok canı yanınca neden bana yalan söyledin demiş. O da şöyle cevap vermiş. Artık ikimiz de aynıyız. Gel bunun ne kadar eğlenceli olduğunu diğer tilkilere anlatalım da bizimle dalga geçmesinler. Daha sonra gitmişler ve gördükleri tüm tilkilere bunun ne kadar eğlenceli olduğunu anlatıp onların da kuyruklarını kesmelerini sağlamışlar. Bir zaman sonra o bölgede neredeyse hiç kuyruklu tilki kalmamış. Hatta kuyruklu tilki gördüklerinde dalga geçip alay eder olmuşlar. Sözün özü hocam, yanlışı yapan yalnız kalmak istemez. Bu yüzden seni de yanına çekmeye çalışır. Önce özgürlük der, sonra modernlik. En sonunda da herkes böyle diyerek seni de yanına çeker. Medyada ve sosyal medyada aynılarını görmüyor muyuz? Ahlaksızlık önce tartışılıyor, sonra olağan gösteriliyor ve en sonunda savunanlar cesur ilan ediliyor. İşte böyle normalleşiyor ahlaksızlık. Unutma, ahlaksızlığı yayan yapanlar değil, onlara uyanlardır.